1960'ların başında Türkiye ve Almanya arasında yapılan iş gücü anlaşması ile birlikte birçok Türk işçi Almanya'ya gelmeye başladı. Tabii işçilerin çoğu Almanya'da yeni bir hayata adapte olmaya çalışırken özlemlerini ve geleneklerini de yanında getirdiler. Öyle ki bu gelenekler ve sahip oldukları dini değerler 3 Şubat 1965'in önemli bir tarih haline gelmesine vesile oldu. Bundan tam 60 yıl önce gurbetçiler Ramazan Bayramı için namaz kılacak yer arayışına girdi. Çünkü henüz oralarda yeterli büyüklüğe sahip bir cami inşa edilmemişti. Bir grup Türk işçi bu konuda birbirlerine danıştı ve Köln Katedrali'nde namaz kılmak için katedral yönetimine başvurmaya karar verdi. Yönetim büyük bir anlayışla bu isteği hemen kabul etti. Daha sonra Yusuf Topçu ve İbrahim Toparslan'ın öncülüğündeki heyet haberi Köln'deki 15.000 Türk'e duyurmak için kolları sıvadı. Aziz muhterem gurbetçi kardeşlerim, mübarek Ramazan Bayramı namazı Dom Kilisesi'nde kılınacaktır. Mümkün mertebe gazete, namazlık ve battaniyelerinizle tedarikli gelmeniz rica olunur şeklinde el yazısıyla duyurular hazırlandı. Heyet her gün 50-60 adet bu duyuruları hazırlayıp Köln sokaklarında bisikletle dolaşarak Türklerin kaldıkları yerlerdeki duvarlara astılar. Namaz sabahı geldi çattı, dışarıda kar 35-40 santime ulaşmış, 600-700 Müslüman Türk tıraşlı yüzleri ve jilet gibi takım elbiseleriyle katedrale gelip sakinlikle kuzey bölümünde kıbleye doğru seccadelerini serdi. Bu sırada duvarlardaki resim ve heykellerin üzeri de brandalarla kapatılıp namaz kılındı. Katedralde sadece Türkler yoktu tabii ki. Gazeteciler ve Almanlar da ne olup bittiğini takip etmek için oradalardı. Namaz tamamlandıktan sonra bayramlaşma yapıldı. Türkler küçük ikramlarda bulundu. Ardından Köln'ün ilk kuşak göçmenleri namaz sonrasında bir araya geldiler, bağış topladılar ve Köln Katedrali'nin bakımına harcanması için yönetime bu parayı teslim ettiler. Yapılan jeste karşılık bu jest de dönemin gazetelerinde ilgi ve takdir gördü. Örneğin Die Zeit gazetesi Haçlı Seferi'ne giden askerlerin uğurlandığı Dom'da ezan sesi başlıklı bir yazı yayınladı ama yazıyı bitirirken Türklerin namaz kılması sonrasında kiliseye bağışta bulunduklarını da yazdı. Kültür ve din konusunda Almanların ve Türklerin birbirlerine olan saygısının en güzel örneği de böylece tarihe geçmiş oldu. Siz bu hikaye hakkında ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorumlara bekliyorum.